Evet sevgili izleyiciler, Yeşilköy'deyiz, Barbayani'de. Ee, bu akşam çok özel bir gece var. Çünkü neden özel diyorum? on altı Şubat'ta e, Grand of Türkiye Model'ın yarışması olacak efendim. Onun basın e, lansman yemeğindeyiz ve yanımızda Arto Bey var efendim. Arto Bey de ana sponsorlarımızdan, zaten panoda yazıyor. Pırlanta işi yapıyoruz. Efendim e, duygu düşüncelerinizi alabilir miyiz? Ne düşünüyorsunuz ve bizim ana sponsorumuzsunuz?
Sağ olun, her şey için çok teşekkür ederim öncelikle. Böyle bir projede yer almak ve böyle bir projenin ana sponsoru olmaktan ciddi anlamda onur ve gurur duyuyoruz. Ee, dediğiniz gibi bu gece e, düzenlemiş olduğumuz bu yemekte sizlerle aynı çatı altında bu duyguları paylaşmak bizim için gurur verici bir durum. Ben evet e, mücevher işiyle uğraşıyorum. Bütün geçmişim yaklaşık kırk yıllık bir geçmişimi bu işe harcadım. Benim için e, mücevher dediğiniz zaman bambaşka bir dünya. E, aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Bu yıl yapılacak yarışmanın taş e, takılacak, birinciye takılacak taş için ciddi bir çalışma yaptık. Özel bir taş tasarladık.
Siz yapıyorsunuz evet tasarımını.
Evet. E, değerli taşlardan oluşan yaklaşık bir kilo ağırlığında gümüş ve e, değerli taşlardan oluşan bir taç yaptık. E, Nisan ayında da Dubai'de düzenlenecek Dünya Güzellik Yarışması'nda da aynı şekilde o tacı kullanmayı düşünüyoruz. Ve de e, Haziran ayında Las Vegas'ta bir fuarımız var. Aynı zamanda bu tacı orada sergileyip e, bu güzel yarışmanın bize bırakmış olduğu değerli bir, kıymetli bir tacı yurt dışında da aynı şekilde tanıtmaktan ciddi anlamda gurur ve onur duyuyorum.
O zaman şöyle söyleyelim. Duygu Hanım, Duygu Yazıcı, e, sizin gibi bir ana sponsorla çalışmaktan dolayı bence çok mutludur diye düşünüyorum.
Evet. Biz de, biz de Duygu Hanım'la çalışmaktan inanılmaz derecede onur ve gurur duyuyoruz. Ve de kendisinin bu başarımızda yanımızda olmasından inanılmaz derecede keyif aldık. İyi ki var. İyi ki hep yanımızda olacağına dair söz verdi.
Bakın efendim o zaman tamam, konumuzu değiştiriyorum hemen.
<laughs>
Çok kısa bir soru soracağım.
Tabii ki. Tabii buyurun.
iki bin yirmi beş pırlanta, mücevher, trendler nedir?
Evet. Şu an daha çok böyle deniz ürünleri, yani insanlar daha çok böyle doğaya karşı bir ilgi gösteriyorlar ve e, deniz figürlerini anlatan figürleri daha çok tercih ediyorlar takılarda. Ama her şeyden ön- önemlisi insanlar kendilerini ifade edebilen takıları tercih ediyorlar. Sanat içerikli takıları daha çok tercih ediyorlar. Bizler de onlar için en güzelini yapmak için çaba sarf ediyoruz.
Peki, teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli konuklar, hepinize e, bu davette bizlere eşlik ettiğiniz için teşekkür etmek istiyorum öncelikle. Duygu Hanım'ın yapmış olduğu bu projede yer almak, sizlerle aynı çatı altında bu değerli geceyi beraber paylaşmanın gururunu taşıyorum. E, ilerleyen zamanlarda Duygu Hanım'la Nisan ayında Dubai'de yine böyle güzel bir yarışmada birlikte olacağız. Daha sonra Vegas'ta bizim e, bir yarışmamız var Duygu Hanım'la. O projede de beraber yer alacağız. Ayın on altısında zaten o müthiş gece bizi bekliyor. Ee, Nisan ayındaki yarışmada yarışmacılarımız için tasarladığımız çok özel bir taç var. Değerli taşlardan oluşan altın ve gümüşten tasarlanmış Arto Karaman imzalı çok değerli bir taç hazırlayacağız birincimiz için. Tekrar e, dediğim gibi sizlerle aynı çatı altında şu an bu güzel değerli vakti beraber geçirmenin gururunu yaşıyoruz. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.